Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım ya. Bekleyin arkadaşlar. Şurayı da yapıp videoyu kapatacağım ya. kırk dakika. Hemen yapayım arkadaşlar. Ya kırk dakikalık videoyu o kadar emek verdim. Yanlışlıkla kapattım. Ben de çekeceğim dedim. Çekecektim yani abi. Ne yapayım, kırk dakika boşuna mı gitsin? Şuradan merdiven nasıl yapılıyordu abi, unuttum. Hah. Evet, son iki tane merdivenimiz oldu. Hemen e, de şöyle çık abi dışarıdan. Tamam. Oh be. Ya Rabbim sana şükürler olsun. İnşallah bunu da izlersiniz yani. kırk dakikalık videoyu anam diye kapattım. Allah'ım ya Rabbim. Öf! Salak ya. Daha bir dakika olmuş. Ben malım. Ya bakar mısın? Ya üf, aynısı oldu gene ya. Hemen şöyle. Şöyle aşağı ineceğim tabii ki de bunları almak için. Şu ağacı bak öl anam. Lan abi ben bu ağacı temizlememiş miydim? Niye tekrar çıktın? Sen salak mısın ağaç? Niye yaprakların çıkıyor da tahtan çıkmıyor? Şunu hemen alalım. Üf, bugün yasak elma vardı, onu izleyecektim. Sırf size video yetiştirmek için. Arkadaşlar bari like atın ya. En sevdiğim filmi kaçıracağım. Hemen şuraya da yapıp ilk işim bu oyundan çıkmak olacak. Hemen yap abi. Yap. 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 Herkese eşit bayağı abi. Evet ya. Sonunda gece oluyor. Evet arkadaşlar biraz dizdim ben.
Oh be, sonunda bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.